Esselamu aleyküm sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hem günlük hayatımıza hem de maneviyatımıza dokunan büyüleyici bir konuyu inceleyeceğiz. Kedilerin hayatımızdaki varlığı ve İslam'daki derin önemi. Şu sahneyi hayal edin. Sokakta huzur içinde yürürken aniden bir kedi yolunuzu kesiyor. Bu sadece bir tesadüf mü? Bizim geleneklerimize göre değil. Bizim inancımızda her karşılaşma bir anlam taşır. Her yaratık Allah'tan bir işarettir. Yolumuzu kesen bu zarif kedigiller belki de ilahi bir mesaj taşıyor, bizi çevreleyen ilahi varlığın ince bir hatırlatıcısı. Sonuna kadar benimle kalın çünkü birazdan açıklayacağım şey, görünüşte sıradan olan bu anlara dair algınızı derin ruhani deneyimlere dönüştürebilir. Bu konuyla ilgileniyorsanız, abone olarak ve bu videoyu paylaşarak kanalımıza destek olmayı unutmayın. Desteğiniz, ruhu ve maneviyatı besleyen içerikler üretmeye devam etmemizi sağlıyor. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem kedilere karşı özel bir sevgisi olduğunu biliyor muydunuz? Gerçekten de İslam geleneğimizde kedigillerin özel bir yeri vardır. Peygamberimiz bize herhangi bir canlıya karşı yapılan iyiliğin Allah tarafından ödüllendirileceğini ve kedilere karşı yapılan bu iyiliğin muazzam bir bereket kaynağı olabileceğini öğretti. Bir kedi size yaklaştığında sadece ilgi veya yiyecek arıyor değildir. Bu ilahi bir fırsattır. İyilik defterinize geçecek bir iyilik yapma şansı. Aç bir kediyi doyurmak, ona barınacak bir yer sağlamak ya da sadece nezaket göstermek gibi önemsiz görünen bu davranışların önemli bir manevi etkisi olabilir. Hızlı tempolu modern dünyamızda bu küçük lütuf anlarını genellikle göz ardı ederiz. Oysa tam da Allah'ın yarattıklarıyla bağlantı kurduğumuz bu anlarda insanlığımızı yeniden keşfedebilir ve yaratıcıyla bağımızı güçlendirebiliriz. Her okşama, her nazik bakış, sessiz bir tapınma biçimidir. Bir an için düşünün. Ya bu karşılaşmalar tesadüf değil de merhametimizi göstermemiz için ilahi davetler olsaydı? Peygamberimiz, siz yeryüzündekilere merhamet edin ki, göklerde olan da size merhamet etsin demiştir. Bu derin bilgelik bize, en savunmasız yaratıklara karşı davranışlarımızın doğrudan Allah'la olan ilişkimizi yansıttığını hatırlatır. Bir kedi yolunuza çıktığında, Allah size merhametinizi gösterme, size olan sonsuz merhametine minnettarlığınızı ifade etme fırsatı sunuyor olabilir. Bu küçük, hassas varlıklar bize İslam'daki en önemli niteliklerden birini öğretir. Rahmet, inancımızın özü olan merhamet. Ancak merhamet sadece bir duygu değildir, aktif bir bağlılıktır. Durup zor durumdaki bir kediye yardım etmeyi seçtiğinizde, bir hayvanı beslemekten daha fazlasını yaparsınız, ruhunuzu beslersiniz.
Tanrı'nın yaratılışında hepimizin birbirimize bağlı ve birbirimizden sorumlu olduğumuza dair derin anlayışınızı ortaya koymuş olursunuz. Hiç hareket halindeki bir kediyi gözlemlemek için zaman ayırdınız mı? Zarafetini, hassasiyetini, mükemmel dengesini? Bu canlıların her hareketinde Tanrı'nın yaratışındaki mükemmelliği düşünebiliriz. Kur'an bize, rızkından Allah'ın sorumlu olmadığı tek bir canlı olmadığını hatırlatır. Bu derin gerçek bizi tevazu ve hayretle doldurmalıdır. Bir kediye yakından baktığımızda Allah'ın büyüklüğü üzerinde düşünmeye davet ediliriz. Anatomisinin her detayı, her içgüdüsel davranışı, şaşırtıcı karmaşıklıktaki ilahi bir tasarıma tanıklık eder. Bu tefekkür anları, ne kadar kısa olursa olsun, manevi bağlantının değerli anları haline gelebilir. Yaratılışa karşı sorumluluğumuz basit bir hayranlığın ötesine geçer. İslam'da bizler, Allah'ın bize emanet ettiği bu dünyanın koruyucuları, kahyalarıyız. Bu sorumluluk kediler de dahil olmak üzere tüm canlıları kapsar. Peygamberimiz hayvanları ihmal etmenin ciddi sonuçları konusunda bizi uyarmıştır. Özellikle de kilit altında tuttuğu bir kediyi aç bıraktığı için cezalandırılan bir kadının hikayesinde. Bu hikaye bize hayvanlarla olan ilişkimizin isteğe bağlı olmadığını, ahlaki ve manevi bir yükümlülük olduğunu hatırlatmaktadır. Ne zaman yardıma muhtaç bir kedi yolunuza çıksa, bunu inancınızın bir testi, Allah'ın yarattıklarının koruyucusu olarak size verdiği güveni yerine getirme yeteneğinizin bir değerlendirmesi olarak kabul edin. Bir kediye bakmak sadece bir hayır işi değildir. İslami öğretileri günlük olarak yaşamanın pratik bir yoludur. Bir hayvana bakarak inancımızın temel değerlerine olan bağlılığınızı göstermiş olursunuz. Merhamet, sorumluluk ve tüm yaşama saygı. Kediler ayrıca bize minnettarlık konusunda değerli bir ders verir. Sessiz varlıklarında, rahatlatıcı mırıltılarında, hayatlarımızdaki basit ama derin nimetlerin farkına varmaya bir davet vardır. Çoğu zaman, hayatımızı zenginleştiren küçük günlük mutlulukları ihmal ederek büyük başarıların peşinden koşarız. Peygamberimiz bize, Allah'ın nimetlerini saymaya çalışırsak asla başarılı olamayacağımızı öğretmiştir. Bu nimetler genellikle ince şekillerde kendini gösterir. Zor bir günün ardından stresimizi yatıştıran bir kedinin rahatlatıcı arkadaşlığı gibi. Her mırıltı şükretmeye bir davettir. Her güven dolu bakış Allah'ın cömertliğini hatırlatır. Küçük şeyler için bu minnettarlığı geliştirerek hayata bakış açımızı değiştiririz. Her günü ilahi işaretlerle dolu bir hazine, her yaratığı Allah'tan bir mesaj olarak görmeye başlarız.
Bu şükran tutumu hayatımıza daha fazla nimet getirir ve yaratıcı ile bağımızı güçlendirir. Bir kediyle paylaşılan sessiz anlar da ruhsal düşünme fırsatları haline gelebilir. Yanınızda huzur içinde dinlenen bir kedinin dinginliğinde duraklamaya, manevi özünüzle yeniden bağlantı kurmaya ve Allah'la ilişkinizi değerlendirmeye bir davet vardır. Peygamberimiz, güçlü müminin Allah tarafından zayıf müminden daha iyi ve daha çok sevildiğini söylemiştir. Bu güç yalnızca büyük amellerden değil, aynı zamanda inancımızı besleyen sessiz düşünme anlarından da gelir. Bir kedi, sükunetiyle bize iç huzurumuzu geliştirmenin, ilahi huzurda teselli bulmanın önemini hatırlatır. Son olarak, kediler bize önemli bir ders verir. Sadelik ve alçak gönüllülük. Kediler görünüşleri hakkında endişelenmez veya etkilemeye çalışmaz. Basit yaşar, azla yetinir ve hayatın basit zevklerinde neşe bulur. Birikime ve gösterişe değer veren bir dünyada bu ders özellikle değerlidir. Peygamberimiz bizi, kalbinde hardal tanesi ağırlığında bile kibir olan kimsenin cennete giremeyeceği konusunda uyarmıştır. Bir kedinin sade yaşamını gözlemleyerek alçak gönüllülüğün önemini, aşırılık ve gösterişten arınmış bir varoluşun güzelliğini hatırlarız. Bu yüzden bir dahaki sefere yolunuza bir kedi çıktığında, onu Allah'tan gelen ve merhamet, tefekkür, sorumluluk, minnettarlık ve tevazu hakkında değerli dersler taşıyan bir elçi olarak düşünün. Görünüşte sıradan olan bu karşılaşmada ruhsal gelişim için olağanüstü bir fırsat yatıyor olabilir. Bu düşünce sizi etkilediyse, bunu arkadaşlarınızla ve ailenizle paylaşmaktan çekinmeyin. Birlikte, etrafımızdaki ilahi işaretlere dair daha derin bir farkındalık geliştirelim ve bu dünyada şefkat ve nezaketin elçileri olalım. Bu derin düşünme anını paylaştığınız için teşekkür ederiz. İnşallah inancınızı beslemeye ve manevi yolunuzu aydınlatmaya devam edecek olan sonraki videolarımızı almak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah adımlarımıza rehberlik etsin ve niyetlerimizi kutsasın.